Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, güzeller güzeli Hande Erçel'in biricik ablası Gamze Erçel'in çok mutlu bir gününden e, ve e, söz kesmeye geldikleri o gün e, ve çok güzel görüntüler ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar, Gamze Erçel'in yüzükleri takıldığı o günde sizler için Hande Erçel'le beraber çok güzel mutlu görüntüleri ortaya çıkmıştır. Ve ben de sizler için o güzel eski görüntülerden muhteşem bir kareni paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Güzeller güzeli Hande Erçel ve Gamze Erçel'in çok güzel görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Mükemmel çiftimiz olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel de çok yakın zamanlarda güzel görüntüleri gelecektir. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.